Yalnız Cüneyt Beyciğim eviniz çok güzel. Nasıl? İyi bakabildiniz mi? Orijinal değil mi?
Vallahi ben de aynısını söylemek isterdim gençler ancak maalesef bu tablo replika.
Uhu!
Replika derken?
Yani o kadar değerli demek oluyor.
Hayır, orijinal değil demek oluyor.
Nasıl yani orijinal değil derken? Ressam yaparken mi sahteleşmiş? Fırçası mı sahte? Nedir yani?
Vallahi ressamın orijinal eserini taklit etmişler. Üstelik kötü taklit etmişler. Yani 100 ya da bilemedin 200'e satarsınız ancak.
Aybike tut.
Dur, dur, dur.
Tut bana bir şeyler al.
Yani peki siz nereden anlıyorsunuz ki bunu? Nasıl emin oluyorsunuz? Merak ettiğimden soruyorum.
Her sanatçının yaptığı eser üzerinde veya arkasında imzası bulunur. Gördüğünüz üzere önünde ve arkasında imza yok. Burada karalama yapılmış. O yüzden üzgünüm gençler.
Nasıl karalama ya? Benim imzam da böyle.
Vallahi biz de çok üzüldük şimdi Cüneyt abiciğim. Ama yapacak da bir şey yok anlaşılan. Kusura bakma bu arada hasta hasta zahmet verdik sana da.
Rica ederim.
Hadi kalkalım biz de arkadaşlar.
Şu cücü bir daha mı bakacaksın ya? Şu gözlükleri tam bir tak. He? Belki gizli bir imzası vardı. Şuraya bir bak. Aralarda bir yerde görüyorum. Bir bak yakından bak yakın.
Olcan hadi yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Kızım böyle sağlık mı olur? Böyle sağlık mı olur ya? Ben vallahi kafayı yiyeceğim. Adama 1000 TL verdim ben.
Tekrardan çok sağ ol Cüneyt abicim.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Cücü!
Görüşürüz abi.
Cücü kurban olayım bir daha bak. Kurban olayım bir daha bak lan.